Evet. Evet. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yayın yapıyoruz. Yayın arkadaşlar azıcık sıkıntı olması ihtimali var arkadaşlar. Arkadaşlar yayınımız harika gidiyor şimdilik. Arkadaşlar şu an bir şeyleri ayarlıyorum da. Azıcık birkaç şey ayarlamam lazım arkadaşlar. Tamam, hemen şu şekilde. Arkadaşlar artık yayın şeklinde yapacağım videoları. Chat'e yazmak isteyen var mı? Chat'e yazsın. Yazın chat'e, yazın yazın. Ve bir kişi şu an izliyor. Kim izliyor? Analiz. Şu an hiç kimse izlemiyor. Tamam. Selam. Tamam, senin küpeyi seni şey yaptım. Gördüm. Selam. Şey orada chatten. Bu arada senin küpe şey chatte arkadaşlar şey chatte şey var.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yayın yapıyoruz. <laughs> Yayın arkadaşlar kendi sesimi duyuyorum.
Azıcık sıkıntı olması ihtimali.
Kendi sesimi duymamak istemiyorum arkadaş için arkadaşlar şunu şey yapacağım. Şunu kapatalım.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar Sun Simulator'a girmemiz lazım bugün. Şöyle şöyle çevirelim işte. Arkadaşlar artık tüm videolar arkadaşlar yayın şeklinde yapılacak. Bilgisayar dolduğunda. Arkadaşlar çünkü biraz sıkıntı yaşıyorum bilgisayarda bazenleri. Bu sıkıntı yüzünden böyle yapmak zorundayız. Tek zorluk yaşayanlar bu işte. Arkadaşlar Mine-Imator'da bu arada animasyon gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ya da normal chat'teyseniz yayında bana sorun. Bu arada böyle garip gözüktü. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Ekran kararmış olabilir arkadaşlar. Şu an siyah, siyah ekran görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi uçuyoruz, Sun Simulator'ımızı oynuyoruz. Arkadaşlar daha öncesinde yayına yapamadığım için üzgünüm arkadaşlar. Bilgisayarda sıkıntı tabii. Eğer bir sıkıntı görüyorsanız arkadaşlar su bilgisayar. Zaten ileride arkadaşlar yeni bilgisayar almayı düşünüyorum. Doğrusu alacağız. Alacağız arkadaşlar. Bir iki hafta sonra arkadaşlar aldığım zaman arkadaşlar ondan video çekmeye başlayacağım. Ondan da yayın yapacağım, şeyler yapacağım. Arkadaşlar şimdilik bu yayın o kadar mantıklı gibi geliyor. Ben çok mantıklı geliyor. Yayın yaparak video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yayın kısım konusunda azıcık sıkıntılar da görüyorum tabi. Ben chat eğer arkadaşlar abi Sun Simulator'ın ne geç açıldı öyle. Neyse arkadaşlar ilk önce şey yapacağım. Arkadaşlar ben şu chat'i bir kapatayım abi. Arkadaşlar chat'i bir kapatmam lazım. Chat'i kapatacağım arkadaşlar.